Merhaba arkadaşlar. Annem bana git bakkala şunları şunları al gel dedi. <laughs> Ama ben o şunları şunları neydi unuttum.
Ha, istersen sana yardımcı olabilirim.
Evet. Ha tabii ya. İki kişi düşünürsek daha çabuk bulabiliriz.
Annem bir şeyler almak için bakkala gönderdi beni.
Bunda bir sorun yok.
Sorunu var herhalde.
Arkadaşlar! Arkadaşlar! Gel, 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 gel. Arkadaşlar!
Ne oldu Karabaş?
Arkadaşlar!
Ay söyle söyle, ne oldu?
Aramızda kalsın ama galiba Metin'in dişi ağrıyor. Aramızda kalsın.
Ne dişim ağrıyor?
Evet, evet.
Metin senin dişin mi ağrıyor?
Fırçalarsan eğer, fırçalarsan eğer, gülmek kolay her zaman.
Aç bakalım ağzını.
Açmadan olmuyor mu dişçi amca?
Olur mu evladım? Ben açmazsan çürük dişini nasıl görebilirim değil mi? Aç bakalım şimdi ağzını. Hop.
Tamam anne. Aa, aa!
Metin! Metin yavrum, aç gözünü.
Aa! Aa, dişçi amca yok.
Bu sefer ya. Ah Velvele. Zaten canım gülmek istemiyor. Gülmek istiyorum Velvele ama gülemiyorum. Eğlenmek istiyorum Velvele ama eğlenemiyorum. Dans etmek istiyorum Velvele ama dans edemiyorum.
Bu sefer olacak, umarım gülecek. Bu sefer olacak, umarım gülecek. Galiba bu sefer olacak, gülecek.
Zaten bu kadar mikrop değil mi?
Yazıyorsa yazıyor, sana ne?
Ben seni biliyorum işte. Sen Minnoş'u hasta edip güçlenmeye çalışıyorsun değil mi?
Evet, çok doğru söylüyorsun. Şimdi çekil yolumdan.
Ay. Minnoş! Minnoş! Dikkat et! Ay, beni görmüyor.
Beni de görmüyor zaten, merak etme.
İşim bu, tamam mı? Hasta ederim canlıları. Benim işim bu, tamam mı? Mikrobum ben mikro.
Biz mikro.
Mikrobum ben mikro.
Biz mikro.
Erkan. Oo, Ha. <laughs> Arkadaşlar dalmış hikayeye beni duymuyor. Hep beraber 3 deyince seslenir miyiz arkadaşlar? Beni duymuyor, belki hep beraber duyar. Hadi 1, 2, 3.
Burası güzel sokak. Burada çok mutluyuz biz. Sizleri yine bekleriz. Burası güzel sokak. Burada çok mutluyuz biz. Sizleri yine bekleriz. Hoşça kalın çocuklar, hoşça kalın çocuklar. Sizleri yine bekleriz. Hoşça kalın çocuklar, hoşça kalın çocuklar. Hoşça kalın çocuklar. Hoşça kalın çocuklar.
Hoşçakalın çocuklar.
Hoşçakalın.